Morgana'ya gittiler ama Amumu'nun engage'ini biraz kırmak istediler. Bu arada Olaf büyük ihtimalle üst koridor.
Bana da öyle gidiyor bu arada. Ormana gideceğini sanmıyorum.
Gnar'a karşı daha önce seçildiğini görmüştüm. Bu arada Maokai gitmemeli zaten Gnar'a karşı.
Yok eder orayı.
D. Şöyle bir problem var. Şimdi engage'i yapmaya çalışacak Loud tarafı.
Son iki ile o kadar iyi tamamladı ki e, D F M.
Evet ve şöyle bir durum var. Hani sadece takım savaşı için değil, bir de iki koridorda, hatta belki Gnar'ın iyi oynaması üç koridor, üçünü de birden ittirme, ittirme avantajlı olacak D F M'in. İkiye kadar yaptı yaptı yapacağını. Sonra Kara Kalkan gelince işleri daha zor.
Şimdi girebilir, şimdi girebilir. Harp burada yakalanacak sargılara. Harp sıçrasını kullanıyor burada. Bir skor, ilk kan Seos'a gidecek. Vayne vesaire.
Okey, baskını geliyor.
Bir şeyler oynadıklarında öne atıyorlar. Burada Harp direkt olarak kalkanı kullanacak ama Seos'un bir tane daha var. Seos burada yakalayacak ve Harp bir skor daha veriyor. Dakika dörtte alt koridordan iki skor çıktı.
Çok düz bir şampiyon çünkü öbür türlü.
Bu arada Robo burada yakalanacak.
Ultisi yok galiba.
Ultisi yok galiba.
Ultisi yok. Birazdan gelecek ama o gelene kadar skor gelebilir. Robo'nun ultisi hala dönmedi. Burada sersemletmeler üst üste geliyor. Ultisi geldiğinde açmayı tercih etti ama bu alametin alınmasına sebebiyet veriyor. Şu an çünkü Caitlyn'in en güçsüz olduğu dakikalardayız. Öne, hem bir de öne geçemedi.
Bir de erken, erken oyunu yenememiş hali.
Aynen öyle.
Yalnız tabii koridoru çok fazla terk ettiği için Loud alt koridoru biraz avantajları kaybettiler.
Burada hiç problem yok. Alamet aldılar. Harp geri dönüşü engelleyecek. Kendi yakalandı yalnız burada. Seos'un altına gelen kapanda var. Seos biraz fazla hasar aldı burada. Ama şimdi Croc geliyor yandan. Kronometre kullandı. Seos
Ulti, ulti, ulti.
Oo!
burada düşecek muhtemelen. Çok iyi oyun Seos'tan.
Oo!
Rakiplerini yakaladı ultiyle birlikte. Bayağı hasar verecek burada. Brance ilk skoru alsa da hemen Sejuani tarafından takaslanıyor. Ve ilk kule gelecek buradan. Yutopon tarafından alınacak.
Bu çok garip. Bu çok garip ama ya.
Çok büyük hata.
<clears throat> Yani la,
Çok büyük hata.
Minyonlar, seviyeler zaten tamamen D F M lehine döndü.
o kısımda kesinlikle tartışmıyorum seninle. Hani belki bunu düşünmüşlerdir diye söyledim ben. Hani maksimum.
Azir yan koridora gidecek ayrı ihtimalle.
Bu arada Robo Harp'ın üzerine ultiyle gidiyor.
Caitlyn koridor olacak.
Harp'ın yapabileceği herhangi bir şey yok. Olaf'ın en sevdikleri.
Yani beşe beş durumda böyle rakibin üstüne koşarsanız bu rakibin üstüne koşarken ölmeniz gayet doğal zaten.
Bu arada Olaf bu sefer de Yaharong'un peşinde.
Sinirlendi, sinirlendi.
Yaharong ultisi hala aktif. Ultiyi şimdi kullanacak Yaharong.
Yalnız vuramadı işte.
Burada Robo skoru veren isim olacak mı?
Zönk.
Son anda tabii yenilenen Olaf'la birlikte böyle bir şansınız var.
W böndü.
Kalkan kazanabiliyorsunuz. Robo burada Steel'e düşecek gibi duruyor. Steel çok rahat bir skor alacak burada.
Hala istiyor bu arada savaşı Loud.
Evet evet Seos'un üzerine yalnız kullanılan bir ulti var. Bu Maokai ultisi savaşı bayağı uzağa götürecek. Robo buraya geldi. Robo ilk skorunu alacak. Burada Robo kovalamaya devam ediyor. Yaharong'tan güzel ulti geldi ama Tinowns sıçrayla birlikte üzerine gitti. Diğer tarafta ise Crow hasar vermeye çalışıyorlar ama Croc çok tank. Buradan çıkabilecekler. Burada ejderi alamıyor Loud.
Ya bir kere Evi Meganar değil oraya geldiğinde.
Öyle bir sıkıntı vardı orada. Çok hani...
Robo'da da ciddi hasar var. Çünkü beş bin cana kadar düştü. Burada bitirmek istiyorlar.
Troll oldu ya.
Sejuani hala çok uzakta. Evi çok uzakta. Ulti ile birlikte bu baronu bitirecekler. Ve diğer taraftan Tinowns gelmiş.
Tinowns neden girdi?
Tinowns'a direkt olarak yetenekler, kitle kontroller kullanılıyor. Tinowns iyi oyaladı orayı ama gerek de yoktu.
Yani bir şey sorayım. Peki D F M niye giremedi abi? Yine iyi kullandı ama yine değil mi? Yani
Aynen öyle. Robo'nun üzerine gidiyor Yaharong. Robo bu takası isteyecek ama yeteri kadar hasarı, yeteri kadar can çalması yok.
çok fed.
Yaharong'dan bir skor daha.
Yanlış söyledim. Fed değil, farm. Aslında.
iki yüz altmış iki.
Bu arada Evi de Crow'u kovalıyor. Crow'un buradan çıkışı yok gibi. Şimdi onun üzerine gidecekler. Sıçra kullandı Croc. Hala kovalıyorlar. Crow'u düşürebilirler. Yalnız Brance'le birlikte Seos yandan geliyor. Burada savaşmak istiyor. Loud, Seos'un hala ultisi var. Seos ultisini şimdi kullanacak. Ulti üzerine ulti. Yutapon çok hasar alsa da Evi. Meganar'a dönüşüyor. Evi hala skoru alabilmiş değil. Hala Seos düşmüş değil ama Brance az önce kullandığı yetenekleri şimdi çok arayacak. Burada Tinowns'un da üzerine gidiyorlar.
Buraya kadar altını geldi.
Yaharong bir tane daha skor aldı Yaharong. Loud tam o hataları çok yapmıyor dediğimiz anda üst üste hatalar geliyor. Sıçra ile birlikte Steel kule altına girmek isteyecek. Yaharong bir skor daha çıkardı. dört bire geliyor Yaharong.
Bu arada Robo'nun bu verdiği iki, ikinci böyle birebir skoru.
Evet.
Robo ultisini aktif etti.
Devam da ediyor.
Rakibinin üzerine koşuyor Robo. Burada skoru alacak gibi Yutapon'a şimdi hasar vermeye başladı.
Şimdi ulti açtı.
Şimdi ultiyle birlikte Harp'ın da peşine koşuyor. Harp'ı da düşürebilir burada. Harp'a son hasar gelecek mi? Geldi. Bir de buradan çıkacak gibi Robo. Bir de iki pozisyonda işte koridor Olaf bunları yapabiliyor.
Hayalet ne zaman bitecek acaba? Bitti şu an.
O da resetleniyor sürekli.
Dur bakalım. <laughs> Ne tarafa doğru kaçacak? Buradan nereye gidecek?
Buradan gidişi yok, buradan çıkışı yok Robo. Karşı hasarı vermeye çalışacak ama bir de çok tanklaşacaklar yani bu dağ ejderiyle birlikte.
Ejder'in kendisi de faydalı şu an. Çünkü tankları da var ellerinde.
Seos'la Brance şimdi kanattan geliyor.
Geliyor arkaya ışınlan.
Maokai ultisi geldi. Çok uzaklardan geliyor bu ulti. Bayağı iyi kullanılacak ama bu ultisi de geldi.
Robo geldi arkadan.
Yutapon çok arada kaldı. Yutapon'un düştüğünü görecek miyiz? Yutapon'un üzerine gidemiyorlar şimdi. Yutapon iyi pozisyonda ama neden ulti kullanıyor orada bilmiyorum.
Oo, Azir vuruyor.
Ona rağmen ultiyi aldı Yutapon.
Oo, Yutapon.
Skoru aldı Yutapon.
Aa, Q'yu kaçırdı.
Arada kalan Robo var. Brance de yakalanmış. Brance'i de düşürecek. D F M savaşları kazanmaya devam ediyor. Geri dönüşü tamamlamaya devam ediyor. Şu anda Robo'nun ultisinin olmayışını avantaj bildiği için burada savaşmak istiyor D F M. Balonun canını dört bine kadar düşürdüler. Croc herhangi bir görüşü var mı diye bakıyorum.
Evi çok oyalıyor.
Şimdi içeri girecekler. Güzel ulti gelebilir
Çaldı.
Çaldı.
Croc. Burada Baron'u çalmaya başarıyor.
Çaldı Krok.
Diğer tarafta düşen bir evi var. Harp arada kaldı. Harp'ın da düştüğünü gördük. İçeri pite sıkışmış durumda. üç oyuncusuyla birlikte D F M. Seos içeri girdi. Güzel bir ulti Seos'tan. Yutapon da düşecek. Sıçra da geldi Brance'den ve bu Baron kararı D F M'e çok ağır patladı.
Ya Zhonya alamaz çünkü Banshee var zaten.
Belki.
Tek hani defansif bir şey tercihini yaptı.
Bu arada Steel yakalanıyor ama Steel'in pek korkusu yok burada.
Ulti.
Ultiyi de kullanacak Seos.
Arka ultisi geldi. Çok vuruyorlar.
sekiz yüz vurdu.
Tek yedi direkt olarak.
Yutapon çok vuruyor şu an.
Brands'in herhangi bir sihirdar büyüsü yok. Bu sefer daha dikkatli oynamak zorunda Croc. Hex sıçra ile birlikte buraya girmeye çalışacaktır. Croc arkada bekliyor.
Olaf ultisi gitti.
Hex sıçrası var. Burada Hex sıçra kullanılacak. Şimdi Croc içeriye giriyor. Croc çalabilecek mi? Bir daha çaldı.
Yine <laughs>
Bir daha çaldı Croc. Bir şans daha veriyor takımına. Burada savaşı kaybedecek gibi duruyorlar. Sıçra ile birlikte evi oradan uzaklaşıyor. Koruyucu melekten çıktığı gibi düşürecekler burada Brands'i. Ama zaman kazanmış oldu burada Loud kendine. Bu, bu inhibitörü bırakacaklar zaten. Çok büyük dert değil.
Acaba acaba savunabilir mi? Robo geldi ya. Yok gitti ama ya.
Ee, Tinowns girerse direkt, ilk o girerse düşer. Seos girmeye çalışıyor. Direkt olarak ultisini kullandı Sejuani. Croc burada direkt olarak Yaharong'un üzerine gidiyor.
Yaharong.
Yaharong tek başına yakalandı, ultisini kullanacak ama buradan çıkabilir mi emin değilim.
Sio. Aa gelmiş.
Tinowns üzerine gidiyor ve buraya kadar altını. Akali'ye gitti. Diğer tarafta da yalnız Olaf evinin peşinde, evi buradan çıkmayı başaracak.
Arkada Olaf.
Kuleyi iyi kullandı evi. Geri dönmek istiyor burada D F M. Bu inhibitörü bu kadar kolay vermek istemiyorlar ama kule gitti. Loud'un artık Baron'a başlaması lazım yalnız. Loud'un Baron'a gitmesi lazım. Robo'nun ultisi mevcut. Robo buradan çıkacaktır. Hayaletini de kullandı. Bir de yavaşlattı evi. Çok iyi oynadı burayı Robo.
Ya Topan da gidiyor oraya. Baron gidecek.
Evet, Baron gidecek. O yüzden diyorum başlaması lazım. Niye? Çok iyi oynadı. Hem Loud hem Robo burayı. Şimdi Steel'i durdurmaları lazım.
Bu sefer
Steel'e gelen bir Maokai ultisi. Bu ultiden kaçacak ama Steel
Sonra da savaşır. O olmaz.
Croc fidelerle birlikte bilgi almaya çalışıyor. Görüş almaya çalışıyor.
bir şeyler olacak burada, bir şeyler olacak.
Savaşmak istiyorlar. Seos'un üzerine ulti geldi bu sefer ama hasar verebilecek kimse yoktu. Seos içeri girdi ama ulti sadece Steel'e isabet ediyor. Steel sıçrayla birlikte buradan uzaklaştı. Robo takımdan ayrı, evi takımdan ayrı. Şimdi Tinowns içeri girmeye çalışıyor. Burada kullanılan bir kronometre var. Üzerine gelen kapan var. dokuz yüz on üç hasar. Yutapon'dan gelse de Robo arka tarafta birebir de Azir'i düşürüyor.
Robo ölmedi.
Yutapon çok önde. Yutapon sıçra kullanıyor. Üzerine gelen yavaşlatma da var.
Minyon'a vurdu.
Arındır'ı da kullanıyor.
Minyon'a vurdu Yutapon.
Yutapon buradan bir şekilde çıktı ama görmediğimiz tarafta Robo Azir'i birebir de düşürdü.
Aslında görüyorduk. Azir her şeyini kullandı bu arada hasar verebilmek için. Ulti multi de bastı.
Ben hiç oraya odaklanmadım.
Değil mi? Hala görmedik.
Ben bu arada maksimum dakikayı elli üzeri demiştim.
Ben de öyle bir şey dedim de.
Ee, o yüzden uzarsa bu maç hazır bu kadar uzamışken iyi olur.
elli iki mi ne dedim? Orada da bir seviniriz diyorsun.
Güzel ulti bu arada.
Bu arada ulti geldi. Ulti ile birlikte oynuyorlar ama Mumu güzel ulti kullandı.
Robo geliyor.
Harp direkt olarak düşecek burada. Harp'ın üzerine oynuyor Robo. dört kişinin arasında darlamaya devam ediyor. Yaharong'u düşürdü. Robo'nun Olaf'ı fark yaratmaya devam ediyor. Ve Loud Baron'la Ejder'le işimiz yok. Biz savaşır maçı bitiririz diyor burada resmen. Croc sıçrayla birlikte Steel'in de üzerine gidecek. Tinowns hasar vermeye devam ediyor. İki taşıyıcı. Robo'yu da taşıyıcı olarak sayıyorum. Oyunu bitirmeye ilerlerken burada ekstra skorlar peşinde düş konuşuyorlar. Evi. Arada kalan oyuncu Evi'yi de üç kişi düşürmeye çalışıyorlar. Şimdi Tinowns bu skoru almaya çok yakın, yetenekler kaçıyor yalnız. Bu arada Robo ve Brance de karşılaşmayı bitiriyor. Olaf inanılmaz fark yarattı.
Abi sonundaki savaşın replay'ini istiyorum ben. Çünkü galiba Gnar yoktu o savaşta.
Yoktu.